Atom numarası yirmi dört olan X atomu için üç tane yargı belirtilmiş. Hangileri doğrudur diye soruluyor. Öncelikle elementin elektron dizilişini yapalım. yirmi dört. Bu arada yirmi dört ve yirmi dokuzun istisnai bir elektron dizilişine sahip olduğunu unutmayalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı. Bu kısımda dikkat edin arkadaşlar. dört S iki demeyeceğiz. dört S bir ve üç D beş ile tamamlamış olacağız. Ee, burada yirmi dört ve yirmi dokuz sayıları bu şekilde aklımıza gelsin. Şimdi temel hal elektron diziliminde S orbitalleri tam doludur demişti. Burada dört S bir olduğu için yarı dolu orbital var. Dolayısıyla buna yanlıştır diyeceğiz. İkinci maddede dördüncü periyot altı B grubunda yer alır diyor. Bakın en büyük baş kuantum sayısı dört olarak yani dördüncü periyot olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber D ile bittiği için bu B grubu elementidir. Ve B gruplarında arkadaşlar N S N eksi bir D orbitallerini hatırlayın. Yani dört S ve üç D'yi beraber düşüneceğiz. Toplamda bakın bir, beş daha altı tane değerlik elektronu var. Dolayısıyla altı B grubudur diyebilirsiniz. İkinci ifade doğru. Küresel simetri özelliği gösterir diyor. Son orbital arkadaşlar D beş ile tamamlandığından dolayı yarı dolu. Dolayısıyla küresel simetridir diyoruz. Hatta bunun istisnai bir dizilişe sahip olmasının sebebi de budur. Normalde dört S iki üç D dört olarak bitmesini beklerdik fakat D beş olunca küresel simetri kararlılığı oluşuyor. Dolayısıyla atom bunu tercih etmiş oluyor. Bundan dolayı arkadaşlar buna da doğrudur diyeceğiz. Cevabımız iki ve üç olacak. Yani D şıkkı.